Merhaba arkadaşlar, İnkılap çıkan soruları çözeceğiz. Soru bir. Osmanlı Devletleri'nde yaşayan Müslüman olmayan toplulukların din ya da mezhep esasına göre örgütlenip yönetilmesi biçimine millet sistemi denir. Millet sisteminin toplumu oluşturan grupların benliklerini koruması, toplumda din veya mezhep değiştirmenin yasaklanması, Osmanlı toplumunun kaynaşması durumlarından hangilerine neden olduğu savunulabilir? iki bin on yılı Y G S sınavında çıkmış bir sorumuzdur. Çözümüne geçecek olursak, Osmanlı Devleti yönetimi altına aldığı ulusların inançlarını yaşamalarına karışmamış, hatta onların din ve mezhep özelliğine göre örgütlenmelerine izin vermiştir. Bu uygulama ise toplumların kimliklerini korumalarına ortam hazırlamıştır. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneği yalnız birdir. Soru iki. İslam Teali Cemiyeti, İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası. Yukarıdakilerden hangileri ulusal mücadeleye karşı çıkmıştır? İslam Teali Cemiyeti çıkmıştır, İngiliz Muhipleri Cemiyeti çıkmıştır, Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası da karşı çıkmıştır. Yani doğru seçenek A seçeneğidir. Soru üç. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin ilk başarısı sonucunda yaptığı antlaşma Batı ve Güney cephelerinin güçlenmesini sağlamıştır ve daha sonraki gelişmelerde de etkili olmuştur. Burada söz edilen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? A. Lozan Barış Antlaşması, B. Gümrü Antlaşması, C. Kars Antlaşması, D. Moskova Antlaşması, E. Ankara Antlaşması. Çözümüne geçecek olursak Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin ilk askeri başarısı Ermenilere karşı savaşılan Doğu cephesinde elde edilmiştir. Bu cephe Gümrü Antlaşması ile sonuçlanmıştır. Yani doğru cevabımız B seçeneği Gümrü Antlaşması'dır. Soru dört. Kuvayi Milliye'nin özelliklerinden bazıları şunlardır. Düşmanın ilerleyişini yavaşlatmışlardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları bastırmışlardır. İhtiyaçlarını halktan karşılamışlardır. Bulundukları bölgenin güvenliğini sağlamaya çalışmışlardır. Buna göre Kuvayi Milliye ile ilgili bir. Düzenli birliklerdir. iki. Bölgesel direniş amaçlamışlardır. üç. Tek merkezden yönetilmişlerdir. dört. Düşmanın yurttan atılmasını gerçekleştirmişlerdir. Yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşabiliriz? Çözümüne bakacak olursak soru metninde verilen öncül bilgilere baktığımızda sadece Kuvayi Milliye'nin bölgesel direniş amaçladığı yargısına ulaşırız. Yani doğru seçeneğimiz nedir? A seçeneğidir. Diğer seçeneklerimiz yanlıştır.
Soru beş. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümet kurulmasına ilişkin olarak kabul edilen ilkelerden bazıları şunlardır. bir. Meclisin üstünde bir güç yoktur. iki. Mecliste toplanan milli iradeyi doğrudan vatanın geleceğine egemen kılmak esastır. üç. Padişah ve halife baskıdan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği yasa-, yasaya uygun esaslar içinde durumunu alır. Bu ilkelerden hangileri halk egemenliğine dayanan bir hükümet kurulmasının planlandığını gösterir? Çözümüne geçecek olursak, meclis halkın temsilcilerinin yer aldığı yerdir ve meclisin üstün tutulması halk egemenliğinin gerçekleştiğinin göstergesidir. Birinci öncülde meclisin her şeyin üzerinde yer aldığı, ikinci öncülde meclisin ülkede egemen güç olması gerektiğini, üçüncü öncülde ise meclisin padişahlık ve halifelik mekanının üzerinde yer aldığı belirtilmektedir. Her üç öncülde de halkın her konuda egemen olması gerektiğini vurgulanmaktadır. Doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üçtür. Soru altı. Mustafa Kemal yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclise verdiği önergede geçici olmak kaydıyla bir hükümet reisi tanımak veya padişah makamını, makamı atamak doğru değildir demiştir. Mustafa Kemal bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini anlatmak istemiştir? A. İstanbul hükümeti ile anlaşmaya, anlaşmaya çalışacağını, B. Halifeliğin kaldırılacağını, C. Kendisinin meclis başkanı seçileceğini, D. Hükümet ve meclis başkanlarının aynı kişi olacağını, E. Meclisin kararlarında bağımsız olması gerektiğini. Sorunun çözümüne geçecek olursak, İstanbul'un fiilen işgal edilmesi nedeniyle İstanbul hükümeti ve padişah yönetim konusunda İtilaf devletlerinin baskısı altına girmiştir. Mustafa Kemal Paşa ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günden itibaren tamamen milletin adına hareket edip hiçbir baskı altında kalma, kalmasını istemediği için Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin padişah vekili tarafından yönetime karşı gelmiştir. Yani doğru se- cevabımız E seçeneğidir. Soru yedi. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Rusya ile imzalanan Moskova Antlaşması'nda iki taraftan birinin tanımadığı uluslararası antlaşmayı diğeri de tanımayacaktır maddesi kabul edilmiştir. Buna göre Rusya aşağıdakilerden hangisini tanımamıştır? A. Misak-ı Milli'yi, B. Sevr Barış Antlaşması'nı, C. Kurtuluş Savaşı'nı, D. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'ni, E. Kuvayi Milliye'yi. Çözüme geçecek olursak, daha önceden Türkiye Büyük Millet Meclisi Sevr Antlaşması'nı tanımadığını belirterek bu antlaşmaya yönelik tepkisini ortaya koymuştu. Soruda yer verilen maddede ise Sovyet Rusya ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dış politikada birlikte hareket edeceğini göstermektedir. Bu durumda Sovyet Rusya'nın Sevr Antlaşması'nı tanımadığını göstermektedir. Yani cevabımız B seçeneğidir.
Soru sekiz. Mondros Ateşkes Antlaşması metninde Kilikya, Mezopotamya gibi sınırları belli olmayan bölge adları kullanılmıştır. Anlaşma devletlerinin yukarıdaki uygulamayla amaçlarının aşağıdakilerden hangisi olduğu savunulabilir? A. Mebuslar Meclisi'ni kapatmak. B. İşgal edecekleri alanı genişletmek ve tepkiyi azaltmak. C. İstanbul Hükümeti ile işbirliği yaptıklarını göstermek. D. Kendi aralarındaki sorunları gidermek. E. İşgaller karşısında halkın desteğini almak. Çözümümüz İstanbul Devlet İtilaf Devletleri işgal edecekleri alanlar için doğrudan yer adları yerine geniş alanları ifade eden terimler kullanarak halktan gelebilecek tepkileri önlemeye çalışmışlardır. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. Soru dokuz. otuz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda İtalya Epoka gazetesinin Mebuslar Meclisi açılır, açılmaz Kuvayi Milliye'nin dağılıp dağılmayacağı sorusuna Mustafa Kemal, milletin bu konudaki istekleri Sivas Kongresi'nin resmi bildirgesinde açıkça belirtilmiştir. Teşkilat bu istek gerçekleşene kadar görevini yerine getirecektir demiştir. Mustafa Kemal'in bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurguladığı savunulabilir? A. Mebuslar Meclisi'nin barışa, barışı sağlayacağına inanıldığını, B. Milli cemiyetlerin birleştirilmesinin gerektiğini, C. Düzenli ordu kurulmasının gerektiğini, D. İstanbul hükümetinin desteğinin amaçlandığını, E. Vatanın bölünmez bütünlüğüne, bütünlüğüne yönelik tehlikeden bütünüyle yok edilmesinin hedeflendiğini. Çözümümüz Mustafa Kemal İtalyan gazeteciye verdiği cevap, cevabıyla Kuvayi Milliye'nin milletin gücü olduğunu, bu gücün ulusal bağımsızlık sağlayacağına, sağlayacağına kadar var olacağı ifade etmiştir. Cevap E seçeneğidir. Yani vatanın bölünmez bütünlüğüne yönelik tehlikenin bütünüyle yok edilmesinin hedeflendiğidir. Soru on. Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin yarı resmi yayın organı haline gelen gazete aşağıdakilerden hangisidir? A. Hakimiyeti Milliye, B. Peyami Sabah, C. İrade-i Milliye, D. Yeni Gün, E. İkdam. iki bin dokuz K P S S'de çıkmış bir sorumuzdur. Cevabımız Hakimiyeti Milliye'dir. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamasının sonuçlarından biri değildir? A. Osmanlı ülkesinin işgal edilmesi için ortam oluşması. B. Osmanlı Devleti'nin savunma gücünden yoksun, yoksun kalması. C. Balkanların Osmanlı ülkesinden kopması. D. Osmanlı ülkesinde ulusal cemiyetlerin kurulması. E. Osmanlı Devleti'nin hukuki varlığının devam etmesi. Cevabımız C seçeneğidir. Balkanların Osmanlı ülkesinden kopması değil, sonuçlarından biri değildir.
Soru on iki. Erzurum Kongresi'ni İstanbul'da bulunan İngiliz ve Fransız temsilcileri ihtilal olarak nitelendirmiş ve Osmanlı saltanatı aleyhine sonuçlar verebilecek gelişme olarak değerlendirmiştir. Bu değerlendirmenin Erzurum Kongresi'nin ulusal istencin egemen kılınması, yabancı bir devletten teknik ve ekonomik yardım alınabilmesi, Mebuslar Meclisi, Meclis-i Milli'nin hemen toplanması ve merkezi hükümetin aldığı kararları meclisin denetime sunması yukarıdaki kararlardan, kararların hangilerinden kaynaklandığı savunulabilir? iki bin on Y G S sınavında çıkmış bir sorumuzdur. Çözümümüz ise ihtilaller rejim değiştirmek için halk iradesine dayalı gerçekleştirilen hareketlerdir. bir ve iki, bir ve üçüncü öncüllerde halk iradesi yansıtılmıştır. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Soru on üç. Ahmet, Erzurum Kongresi kararlarının birinci maddesi Doğu vilayetleri ile Trabzon ve Canik, Samsun sancağı birbirinden ayrılmaz ve Osmanlı topluluğunun bir parçası olmak üzere bir bütün teşkil eder şeklindedir demiştir. Onur da bu maddenin bir Arap, iki Ermeni, üç Rum azınlıkların bölgedeki yıkıcı faaliyetlerini önlemek amacıyla konduğunu söylemiştir. Onur yukarıdaki azınlıklardan hangilerini söyleseydi Ahmet'e doğru bilgi vermiş olurdu. Sorumuzun çözümü Erzurum Kongresi'nde Doğu vilayetleri ile Trabzon ve Samsun bölgelerinin ayrılmaz bütün olduğu kararının alınmasına Doğu Anadolu'daki Ermeniler ile Trabzon civarındaki Rumların yıkıcı faaliyetleri önemli bir etken olmuştur. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. iki ve üç. Soru on dört. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni bir devlet düzenine geçilmesini sağlayıcı yönleri de bulunmasına rağmen bu yönleri ön plana çıkarılmamıştır. Böyle bir tutumun amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. İtilaf devletlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı düşmanca davranmalarını önlemek. B. Vatanın kurtarılmasına öncelik vermek. C. Azınlıkların ayrı devlet kurma girişimlerini önlemek. D. Komşu devletlerin güvenini sağlamak. E. Kanuni esasiden yararlanmayı sürdürmek. bin dokuz yüz doksan bir yılında çıkmış bir sorumuzdur. Sorumuzun çözümü, ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde saltanat yönetiminin devam etmesini isteyen çok sayıda milletvekilinin bulunması nedeniyle yönetim şeklinin değişmesiyle ilgili bir düzenlemeye gidilmemiştir. Böylece vatanın kurtarılması için farklı fikirdeki milletvekillerinin tek bir amaç doğrultusunda hareket etmeleri sağlanmıştır. Yani doğru, doğru cevabımız nedir? B seçeneği, vatanın kurtarılmasına öncelik verilmiştir. Soru on beş. Kurtuluş Savaşı döneminde İstanbul Mahkemeleri Büyük Millet Meclisi'nin salt çoğunluğunun oyu ile milletvekilleri arasından üç, üç üye seçilerek kuruldu.
Bu kuruluş biçimi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o dönemdeki yetkilerinden hangisiyle ilgilidir? A. Yasa yapma, B. Hükümet kurma, C. Yargılama, D. Savaş ve barışa karar verme, E. Ekonomik gereksinimleri karşılama. bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkmış bir sorumuzdur. Sorumuzun çözümü, İstanbul Mahkemeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı suç işleyenleri yargılamak amacıyla kurulmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu sayede yargı yetkisinin de kendisi tarafından kullanılmasını sağlamıştır. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir.